Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sinirli ot toplayacağım bahçeden. Annemin bahçesindeyiz. Afyonkarahisar çaydayız arkadaşlar. Evet, sinirli ot diğer ismiyle damar otu toplayacağız arkadaşlar. Bunu ben kendim için turşu yapacağım, şifasından faydalanmak için. Ee, eğer araştırırsanız internetten birçok şifasını göreceksiniz arkadaşlar. Mide rahatsızlığına e, tam civan perçemi kadar şifası olmasa da yine de şifası olur ve rahatlatır. Hatta egzamaya, karaciğer rahatsızlıklarına da çok iyi geldiği söyleniliyor. Ben de bu turşudan faydalanacağım arkadaşlar. Ee, zaten malzemelerimizi de sayacağız. Her zamanki her turşuya katılan gibi e, kaya tuzu, sarımsak, sirke ve biraz da şekerden olan bir malzememiz lazım. Evet, şimdilik e, şöyle hemen toplayalım. Ben onu göstereyim. Annem zaten başladı toplamaya. Şöyle elinde görüyoruz. Hemen şöyle hem daha yakından göstereyim o size e, sinirli otları, hem de e, şöyle sohbet ede ede birazcık da annemle beraber toplayalım sinirli otları. Evet, şöyle gelelim. Nerelerde varmış? Aslında annemin bahçesinin her yerinde var sinirli ot. Hemen şurada göstereyim. Bu arada sinirli ot egzamaya, soğuk algınlığına, alt ve üst solunum yolları enfeksiyonlarına çok şifalı ve ben genelde karaciğer rahatsızlığı ve e, gizli şeker için kullanacağım bunu arkadaşlar. Turşusu. Kendisi zaten başlıca başına bir şifa deposu, bir bitki. Ama e, biz ne yapacağız? Turşusunu yapacağız ve turşusunda da kat kat daha fazla yapacağız şifasını. Evet, şöyle annemin yanına gideceğim. Bunu gelirken alalım. Çok tazeymiş. Gördüğünüz gibi hemen hemen şöyle her tarafında var annemin bahçesinin, ama şöyle soğanların içinde, bamyaların içinde daha tazeleri olmuş. Bu arada şöyle semizotlarını da göstereyim. Az sonra da zaten turşusunu da göstereceğim. Yaptım şifasını. Ee, şifasından faydalandık ve annemin de çok hoşuna gitti. Bundan sonra her zaman yapacağını söylüyor annem. Evet, geldik sinirli otu toplamaya. Evet, buralardan annem almış.
Getirdin mi?
Hı hı. Evet, sinirli ot. Birkaç tane tohumundan almış. Şifa niyetine tohumundan da atalım birkaç tane içine dedim herhalde anneciğim.
Tohumu da mideye çok faydalıymış.
Ha.
Getir.
Evet.
Rabbim hiçbir şeyi boşa yaratmamış. Hatta anne kadife çiçeklerini açmaya başlamış. Kadife çiçeklerinden de ağrı kesici yağ yapabilirsin.
Öyle mi?
E, zeytinyağına sadece çiçeklerini toplayıp zeytinyağına koyup ağrı kesici yağ yapabilirsin kendine.
He.
Onu da söyleyeyim. Kadife çiçeklerini şöyle gözümün kenarına şimdi şu anda gördüm. Açtığını gördüm. Çok seviyorum. Ya kadife çiçeğin de bir yeri bir başka güzel.
He.
Hepsi güzel çiçeklerin, Rabbim hiçbir şeyi boşa yaratmamış. Hepsinin şifası var. Bütün bitkilerin dünya üzerinde, insan üzerinde çok şifaları var. Hiçbir şey boşa yaratılmamış. Rabbimin verdiğine hamdolsun.
Şükürler olsun ya Rabbi.
Evet, kadife çiçeğini de şöyle göstereyim.
Bak ebe gümeci şeylerim burada duruyor.
Ve ay anne şu kelebeğe göstereyim dur.
Bunları kurutucum.
Sen ne tatlısın böyle şeyde, video anında çok seviyorum böyle şeyleri. Sen ne tatlısın öyle, kamerayı iyice yanına yaklaştırdım hala uçmuyor. Evet, şifa deposu bir bitki daha, hemen ebe gümeci.
Bak buraya sakladım bunları.
Tohum olsun dökülsün diye de mi anne?
Hmm.
Hem de şifasından bu e,
Onları kurutucum ben, kışın içeceğim. Bak burada da var.
çayını yapıp soğuk algınlığı, soğuk algınlığı enfeksiyonlarına çok iyi gelen bir çay.
Çayını içeceğim. Böğürtlen yaprağı.
Anne bak şurada da çok güzelmiş. Böğürtlen yaprağı yarım kaldı anne.
Böğürtlen yaprağı, ebe gümeci. Isırgan. Ihlamur.
Onların hepsini karıştırıp
Kışın işte onları karıştırıyorum. Çayını yapıyorum, içiyorum.
evet.
Grip olmuyorum o zaman.
Ellerine sağlık. Şifa olsun inşallah.
Yani
Hayrnisa e, takipçim var arkadaşlar. Hayrnisa Hanım. Evet canım benim. İnşallah kızın e, iyileşmiştir. Rabbim şifasını vermiştir. Tüm hastalara şifa versin Rabbim inşallah. E, sinirli ot sordu. Sinirli ot istedi benden. Derken ararken Osmaniye'de bir yerde buldum. Gönderdim. Ve arkadaşlar o kadar dua etti ki Allah razı olsun. Rabbim kimseyi de evlatının hastalığıyla, evladıyla imtihan etmesin. Evet. Birkaç tane de reyhan yaprağı alalım anne. Turşunun üstüne koyalım. Evet, reyhan da zaten çok şifalı. Bağışıklık sistemini güçlendiren bir özelliği var.
biberlerin üstüne gelenler kırıyor.
Hı?
Biberlerin üstüne gelenleri kırıyor.
Hmm.
Yeterli anne. Bu arada prenseslerimiz, kına çiçeklerimiz bakımını anlattım arkadaşlar. Hemen şurada daha tazeleri de var anne, onları da alayım. Osmaniye'de bulamasaydım anneme söyleyecektim. Anneme gönderecek, annem gönderecekti Hayrun İsa Hanım'a. Evet, çok şükür ki Afyon'dan buldum ve gönderdik. Şöyle baktım, hayran kaldım arkadaşlar. Şurada da gördüm, çok kocamanlarını görmüştüm. Evet, burada tazecikleri var. Şöyle göstereyim. Bunları da hemen alacağız ve turşumuza başlayacağız. Sinirli ot adı üstünde. Şöyle çektiğimiz zaman çubuklar kalıyor arkadaşlar. Bu taze çıkmış. Bayağı topladık. Bunu iyice tertemiz yıkayacağız ve hemen turşumuza başlayacağız arkadaşlar.
Evet, mide rahatsızlığına çok iyi gelen bir bitki daha. Kudret nar arkadaşlar. Daha bebek. Yeni tutuyor. Bir de kalsiyum deposu. Şöyle bir bitki. Ben çiğ yemesini çok seviyorum arkadaşlar. Bamya. Oo, annem patlıcan da toplamış. Tabi turşu için değil arkadaşlar. Bunu yemek yapmak için. Tazecik. Ben bunu kulağının içindeyken böyle yeni çıkarken de seviyorum. Taze taze yemesini. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık sultanım.
Götürürüm bunu da yıkayacağım.
Hı hı. Onu ben yıkayayım anne. Sen bahçeye otur. Bahçede yapacağız zaten turşuyu. Evet, bu da daha önce yaptığım semizotu turşusu arkadaşlar.
Var daha başta.
Tarifim var. Geriye dönük videolarımda izleyebilirsiniz.
Yanar.
Evet, semizotu turşusu. Ve hemen şöyle üç yemek kaşığı tuzumuz var. Kendisi kaya tuzu arkadaşlar. Şöyle bir temiz bir, hiç kullanılmamış bir e, bidonumuz var. beş litrelik. Evet, şöyle hemen üç su bardağı arkadaşlar bu e, şişenin içindeki sirke. Üzüm sirkesi, elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Sirke de zaten başlı başınca şifa deposu. Hemen şurada birkaç tane gördüğünüz sarımsak, kaya tuzu ve bir yemek kaşığı da şeker arkadaşlar. Ve şurada da hemen bir sürahi de suyumuz var. Bahçede yapacağız. Şöyle çiçeklerin içinde yapacağız. Evet, şöyle çiçeklerimiz, kınaçiçekleri, zinyaçiçekleri içerisinde çok güzel bir video olsun inşallah. Evet, hemen geçelim turşumuza. Önce sinir otlarını yıkayacağım, geleceğim. Evet, annem bismillah dedi. Başladı arkadaşlar.
Şifa senden Allah'ım kurban.
Anne şifa duaları da oku istersen.
Evet, hemen sinirli ota ben doğramadım arkadaşlar. Başka videolarda doğranmış görebilirsiniz ama ben bıçak değdirmek istemedim. Turşusunu elimle parçalayıp yemeyi düşünüyorum. Bıçak değsin istemedim arkadaşlar. Evet, yine şurada malzemelerimiz var. Ve hemen şurada suyumuz var. Suyu ben e, şeyi atayım mı anne? Tuzunu istersen şey yapalım.
Bunu da sık da.
Tamam. Tuzu erisin diye diyorum. Biraz tuzu erisin. Hı. Vallahi annem bidona yerleştirmekte usta. Çünkü turşu yapar, salamur yaprak yapar. Bayağı bir tıkıştırır aslında. Suya yer kalmaz aslında. Çok da güzel yapar. Öyle sabırlıdır. Başkasının başı götürmez, hemen ufacık gevşecik koyuverir gider. Hamarat Sultan. Bu arada arkadaşlar, e, benim normalde kanalım e, çiçek kanalı. Bu videoda ilk defa eğer e, bu turşu için benim videomu açtıysanız, hani Gülay Hanım e, vaktin ot toplamakla geçti, bahçeyi göstermekle geçti diyenler olabilir. E, benim normalde çiçek kanalı arkadaşım zaten şey, benim kanalım. E, derken şurada kendime de turşu yapacağım. Bunun videosunu da paylaşayım istedim. Kart mı toplamışız anne o yaprakları?
Hemen de tez eziliyor ha bak hele.
Ya anne olsun, önemli değil, onları koysan o çok taze ya. Ben fazla yıkıyorum biraz yeşilliği. Yıkarken biraz kendinden geçiyor yeşillik yıkarken. Evet, birkaç da tohumları var. Şifa deposu olsun diye arkadaşlar. Şifasından faydalanalım diye biraz da. Hemen şurada tuzunu, aslında tuzunu ben şöyle koyayım şeyin içine. Ben birazcık bir tatlı kaşığı kadar e, şeye ayıracağım. Bir tatlı kaşığı kadar tuzdan ayıracağım ya da yarım yemek kaşığı. Bu koyduğumuz tuz üç yemek kaşığı arkadaşlar. Ve burada da bir yemek kaşığı şekerimiz var. Ve güzelce tahta kaşıkla biz bunu eriteceğiz. Annem o otları doldururken, sinirli otları, damar otunu doldururken ben de şöyle birazcık tuzu erimesine yardımcı olayım. Evet, hemen burada da iki kat bakterilerle bağışıklık sistemini güçlendirmekle görevli ve bakterilerle, mikroplarla mücadele eden, vücut direncini arttıran iki tane bitkimiz var burada. Bunu da üzerine koyacağız. Ee, ve e, şifasını daha kat kat fazlalaştıracağız. Burada benim bahçede, annemin bahçesinde kekik vardı. Ve burada da reyhan vardı. Bunlar da çok şifalı bir bitki. Bunu da üzerine koyacağız arkadaşlar.
Anne hepsini yerleştirdim maşallah. O zaten inecektir, sınar zaten biraz tuzu gördükten sonra bir iki gün sonra. Bu turşumuz ne zaman olur diyenler olabilir. Bir hafta sonra olur arkadaşlar turşu. Çünkü yaz aylarındayız. Hava sıcak. Ve burada da sirkemiz var.
Hı, yeter.
üç su bardağı sirke arkadaşlar. Siz sirkeyi eğer turşuyu e, sirkeli seviyorsanız, turşuyu sirkeli seviyorsanız biraz fazla koyabilirsiniz benim gibi. Mesela üç su bardağı, ama e, sirkeyi az istiyorsanız siz kendi şeyinize göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz.
Sirkesi çok olursa yüzü içinden ne kadar alırsan al parlanmaz.
Evet.
Sirkesi az oldu muydu üstünden alıyorsun ya.
Hı.
E, bembeyaz parlanır.
Üzeri parlanıyor. O da insan sağlığına da zaten zararlı.
Hı. İyi oldu herhalde. Şu keki de koyayım.
Evet, kekik, reyhan ve sinirli ot. Şifa deposu turşu oldu.
Şimdi şunu akıtacak.
Evet.
Sarımsak hiç koymadık içine. Unuttuk.
Unuttuk.
Üstünden de koysak olur da.
He.
Şuralarından.
Orta kısmına, tabanına da koyulabilir. Sarımsak üzerinde zaten
Gider şeyine.
e, alır ya, o sarımsak aromasını alır.
Gider gider. Ağzından akıtayım. Bismillah.
Evet. Klasik iki yüz milimlik bardakla üç bardak, üç su bardağı sirke koyduk. İstersen anne karıştırabilirsin. Birazcık tabanında var.
He, tabanında var mı?
Hı hı.
Uzun kaşık getirsen.
Yeterli gelir herhalde anne, değil mi?
Gel.
Geçen semizotu turşusuna tam yeterli geldi o sürahi. Çünkü büyük bir sürahi. Hemen hemen tam yetiyor. Hemen üzerine de ayırdığımız tuzdan
Hepsini.
İstersen biraz bir kısmını ayır anne. Bir yemek kaşığından az ayırdım zaten.
Orta kapını.
At at. Üzerine tuz koymamın sebebi sirkeyi tuzsuz koyduk ya arkadaşlar. Hem o tuz oranını ayarlamak hem de üzerinin parlanıp havalıp parlanmaması için. Evet, bismillah dedik, üstünü kapattık. Şimdi karanlık bir yere koyacağız ve olgunlaşmasını bekleyeceğiz. Ve bu arada bu turşumuz olgunlaştığında ben burada olmayacağım. Annemgil kış aylarında nasip olursa inşallah yaz sonu benim yanıma gelecekler. O zaman getirecekler. O çünkü e, semizotu turşusu iki üç günde olabiliyor ama bu turşumuz biraz bir, bir hafta on günü alacak olgunlaşması. Evet, işimiz bitti. Bizim ellerimize sağlık. Şifa olsun yapanlara şimdiden inşallah. Hastalara, tüm hastalara şifa, dertlere deva. İnşallah tüm sorunları olan e, insanlara da ferahlık versin Rabbim. Evet. Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bizlerden bu kadar. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere.
İyi günler, güle güle gidin.
Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsak bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Evet, merhabalar arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. E, turşumuz oldu arkadaşlar. Hemen videomun sonuna da ekleyeceğim. E, sinirli ot turşum şifa deposu. Tadına baktım arkadaşlar. İlk defa yememe rağmen çok hoşuma gitti. Çok güzel. Ve e, ben zannettim ki hani videomda da başında da söyledim. E, turşuyu yapacağım ve memleketime gideceğim. Olmuş halini size göstermem belki demiştim ama e, turşumuz oldu arkadaşlar. Ben <laughs> buradayım ve bugün nasip olursa yolculuğa çıkacağım. E, ve turşumuzun son halini de şöyle size çekeyim istedim. Gördüğünüz gibi o yaprakları tane tane çok güzel ve e, ben bir yaprak çıkardım, içinden yedim, tadına baktım. Öyle aman aman e, yenilmeyecek bir turşu değil arkadaşlar. Şifa niyetine şifa deposu sinirli ot turşusu. Evet, üzerine de reyhan ve e, kekik koymuştum ben. O da çok güzel ayrı bir reha vermiş. E, tıpkı şeye benzettim ben. Yiyenler belki de bilir. E, kaya koruğunun turşusuna benzettim. Çok güzel olmuş. Elimize sağlık ve yapanlara da şimdiden şifa olsun. Ve ellerine sağlık, afiyetle e, şifayla yesinler inşallah. Evet, bence her evde bulunması gereken sinirli ot turşusu arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.